Tabi şirk en büyük günahlardan birisidir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak e, şirki affetmeyeceğini, şirkin dışındaki günahları affedeceğini ifade buyuruyor. Ama bu şu manada, yani bir adam şirk koşarak vefat ederse, e, bunun ve tevbe etmeden vefat ederse, bunu Cenab-ı Hak bağışlamayacağını Kur'an-ı Kerim'de açık olarak ifade ediyor. İnna Allah la yaghfiru en yüşreke bihi. Şimdi şirk ne demek? Şirk, Allah'la birlikte başka ilahlar edinmek. Mesela Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam peygamber olarak geldiği zaman geldiği toplumu, Arap toplumu büyük oranda müşriklerden oluşuyordu. Aslında bir bakıma Allah'a inanıyorlardı ama aracılar koymuşlardı.
Ama aracılar vardı.
Lat, Menat, Uzza gibi farklı putları vardı. Bunlar da Allah'la bizim aramızda aracı diyordu. Kur'an-ı Kerim bunlara müşrik dedi. Şirkin tevbesi kabul olur mu? Elbette, yani o zaman Hazreti Peygamber'in yanında olan büyük insanların önemli bir kısmı da o toplumun insanlarıydı. Fakat Peygamberimiz geldi, onlara tevhidi telkin etti. on yıl, hatta on üç yıl Mekke'de Hazreti Peygamber insanların zihnine, kalbine, gönlüne yani Allah'ın birliğini ve kendi peygamberliğini yerleştirmek için uğraştı. Yani bir insan şirkle koşmuş olsa eğer şirkinden döner, Allah'ın birliğini kabul ederse ve ciddi bir tevbe ederse Cenab-ı Hak bütün tevbeleri kabul eder.
Eyvallah hocam. Cenab-ı Allah muhafaza buyursun.
Amin.
Şirk bataklığına düşmekten. Ee,
Burada özellikle bir de geçenlerde de konuştuk herhalde Furkancığım, yani Müslümanların dikkat etmesi gereken, Hazreti Peygamber buyuruyorlar ki ümmetim hakkında en çok endişe ettiğim şey gizli şirktir.
Evet hocam.
Ya Resulallah, yani insanlar yeniden aya, güneşe, yıldızlara mı? Hayır, onu demiyorum ama yani ibadetlerinde, davranışlarında Allah için yapmaları gereken ibadetlere başka amaçları da ortak edecekler.
Allah.
Dolayısıyla endişe edeceğimiz konulardan birisi bu. Bütün davranışlarımızı, ibadetlerimizi Allah'ın rızası için yapmalıyız. Bu konuda Müslümanların çok dikkat etmesi gerektiğini ayrıca vurgulamış olalım.
İnşallah hocam. İnşallah.